Herkese selamlar dostlar. Umarım sizler de iyisinizdir. Bu arada böyle oturarak giriyorum da çok saçma değil mi? Ama sabitte böyle videoya girmek de istemiyorum. Bilmem sıkılıyorsunuzdur diye düşündüm. Böyle bir algıya kapıldım. Şimdi böyle bir şarkı çıkmış. Girişi çok uzatmanın anlamı yok. Dinleyeceğiz, yorumlayacağız diyoruz zaten. Ama bu şarkının içerisinde bayağı göndermeler bulunuyor. Bu göndermeleri fark eden insanlar belki az çok olmuştur. Fakat bilmeyenler bence oldukça fazladır. Dinleyince belki biraz şaşırabilirsiniz. Bu arada bu şarkının bir kısmını daha önce dinlemiştik zaten. Story'e kendisi atmıştı. Ayrıca maalesef bu şarkıda çalıntı bir şarkı, üzülerekten söylüyorum. Zaten kendisi de biliyordur. Video çekmiştim çalıntı Türkçe rap şarkıları iki adında. Beni rahatsız eden bir durum yok. Ben diyorum ki ben bu şarkılar çalıntı olabilir ama ben dinliyorum, beğeniyorum. Konserlerine de gidiyorum. Anladınız mı? Yani bazı insanlar vardır der ki yani ben bunları dinlemem moruk. Yani ben öyle kafada değilim. Her tarz dinlerim. Önemli olan müziğin güzel olması. Bu benim için yeterlidir. Çok fazla anlam aramam. Neyse arkadaşlar biz bir şarkıya geçelim. Bu arada video isterseniz like atın. Zorla abone de oldurmak da istemiyorum. Sadece ilk defa denk geliyorsanız kanala bir göz gezdirin. Gerçekten güzel videolar bulunuyor. Oynatma listelerden daha rahatlıkla bakabilirsiniz.
Batuflex marka, paralar dalga. İstanbul kaos like favela. Daha fazla gazla değil bu Mazda. Bedenimiz değil ama kafamız hasta. Batuflex marka, paralar dalga.
Ulan giriş hoşuma gitti. Ya bu arada bu ekip de hep aynı. Herhalde hiç değişmeyecek. Bu arada konser vlogunda şunu fark ettim abi. Abi sahne esnasında birbirlerini itiyorlar, anlamadım. <laughs> Bu Berdo muydu? Tam ismini hatırlayamadım bu soldaki arkadaşı. Hep itiliyor ya sahnede. Batuflex anlamadım. Rahatsız mı oluyor bu durumdan? Yorumlarda fark ettim.
Batuflex marka, paralar dalga. İstanbul kaos like favela. Daha fazla gazla değil bu Mazda. Bedenimiz değil ama kafamız hasta. Batuflex marka, paralar dalga. İstanbul kaos like favela. Daha fazla gazla değil bu Mazda. Bedenimiz değil ama kafamız hasta.
Şimdi giriş bence güzel dediğim gibi. Paralar dalga, İstanbul Chaos like favela. Favela yani favela gibi diyor ama bence Arabistan gibi ya İstanbul. Hep Arabistan olmuş ya. Vallahi ırkçı gibi de gözükmek istemem ama her yerde Arap yazıları. Taksim'e gittim abi, bir yol soracağım. Ya simitçiye sorabildim ya. Herkes yabancı abi, böyle bir şey olabilir mi yani? Sanki ben turistim, anladın mı? Girişteki sözleri de çok da yorumlanacak bir şey yok arkadaşlar. Sonuçta hit, eğlenceli bir şarkı. Bu yüzden zorluklardan, kötü şeyler yaşanıyor gibisinden yorumlar beklenilemez. Yani eğlence şarkısı kanka bu, çok da takmanıza gerek yok. Devam abi.
Yapıyorum hesap kitap, sen kafana takma canım, işler döner arka planda. Katılıyorum yoktum planda ama patladık gittik bir anda. Hey, katılıyorum yoktum planda ama patladık gittik bir anda. Hey, gösteriyorsunuz
Orada ne diyor ya? Karpuz çok mu güzel diyor. Ben beğendim gibi.
gittik bir anda.
Oğlum bu karpuz çok iyi ya. Berto bir tane daha alsana.
Hey, gösteriyorsunuz klipte silahlar ama dostlarım sağlam silahtan. Gangsta oldunuz, rapçi oldunuz, erkek olun lan biraz da. Emporio Armani yedi Y S.
Oo, oradaki geçiş çok easy lan. Ben konuşamıyorum bugün ya. Geçiş diyorum, bir şey diyor. Armani geçişi benim çok hoşuma gitti.
Emporio Armani yedi Y S eşraftan hepsini aldım kaç.
Şimdi sö- o dur, tam yerinde durdurduk ve bin beş yüz yetmiş sekiz ne almış olabilir acaba? Neyse umurumuzda değil gerçi, öyle bakıyoruz sadece.
Şimdi benim dikkatimi çeken şu söz oldu arkadaşlar. Ey gösteriyorsunuz klipte silahlar ama dostlarım sağlam silahtan. Gangsta oldunuz, rapçi oldunuz, erkek olun biraz da. Ama dostlarım silahtan sağlam sözü benim çok harbiden hype'ladı, anladın mı? Baya güzel bence bir söz. Gösteriyorsunuz klipte silahlar derken Khontkar'a gönderme olacağını düşünmüyorum. Çünkü aklıma direkt o geldi kanka, klipte kim silah gösterebilir diye. Zaten fotoğraf attılar, aynı konserde bulundular. Zaten yayında da Batuflex'in şarkısını dinledi, beğendiğini söyledi. Yakın zaman sonra da şarkı gelebilir zaten, öyle bir beklentimiz vardır. Çakal hiç değil, çünkü Çakal'la bir bilmiyorum bir soğukluk oldu diye ben de düşünüyordum. Çünkü Çarşamba Tatili şarkısı nasıldı abi? Sanki bitmemiş bir şarkı gibiydi. Biraz eksik var gibi geldi bana. Yani şarkının kapağı da sanki acele yapılmış gibiydi. Ama sonra baktım ki halen takipleşiyorlar. Sonra aklıma birden Batuflex'in bizde sevgi yok, her şey ticari sözü geldi. Sonra dedim ya bu kadar da kafaya takma Robert, anladın mı? Yani takipleştiklerine göre bence aralarında halen bir diyalog var. Yani aralarında küs olduğunu düşünmüyorum. En son aklıma gelen isim Ero oldu. Ero'yu zaten bilmem bilenler var mı? Batuflex'te araları bir zamanlar iyiydi. Hatta bir şarkısında da yer alacaktı. Fakat yaşanan bazı olaylardan dolayı araya bir soğukluk girdi. Hatta Ero da nasıl sinirlendiyse bir tane şarkısı bulunuyor. Kamikaze adında, yanlış hatırlamıyorsam. O şarkı da çıkmadı diye biliyorum. Sızdırılmış bir şarkı.
Bakma bize boşuna dik dik, piyasanın babası biziz çünkü anasını
Piyasanın babasını siktim, saydım parayı, dumanı da çektim.
Öyle bir sözü bulunuyor ama şarkı içerisinde şöyle bir söz de var. Hani yurt dışından alıyorsunuz, çalıntı işler yapıyorsunuz, hani kopya yapıyorsunuz tarzı bir sözü vardı Ero'nun Batuflex'e. Ama oysa Ero da Pop Smoke gibi, Fransız drillciler gibi şarkılar yapıyor. Hani orada da bir çelişmiş, orası da ayrı bir durum. Batuflex'in eski sevgilisi şu an Ero ile birlikte diye ben biliyorum. Öyle hatırlıyorum. Sonuçta her şeyi story olarak atıyorlar ya kankalar. Biliyoruz az çok. E böyle bir durumda gerçekleşirken haliyle aralarında bir soğukluk girdi. Artık kendilerinden hani nefret edecek bir duruma geldiler ki şarkısında da göndermesini yapmış. Yani şahsen ben yakın bir arkadaşımın ya da muhatap olduğum iş arkadaşımın sevgilisiyle birlikte olmazdım. Yani eski sevgilisiyle birlikte olmazdım, artık nasıl adlandırılıyorsanız. Bilmiyorum, ben çok mu temiz düşünüyorum? Ben böyle düşünüyorum. Gerçi onların işi, benim konuşmam biraz saçma gibi olmuş olabilir ama düşüncelerimi belirtmek istedim. Ben olmazdım. Kendisi onu seçmiş. Neyse biz bir devam edelim. Bir yorum daha yapmam gerekiyor.
Kaçmadım masraftan, siyah Mercedes like başbakan. Yok mesaim, turluyorum etrafta. Şimdi puru fena görüyorsun ekranda. Artık işim yok sevdayla efkarla. Belki severdim ye dert anlatsam ama para kazandırıyorum.
Evet.
İstanbul kaos like favela.
Arkadaş sadece bende mi oluyor bilmiyorum ama böyle ram pam pam kısmı da benim hoşuma gidiyor. Yani belki lirikal takıntısı olan bir insan bu ne moruk kullanmış der ama benim hoşuma gidiyor abi. Şimdi bu şarkıda yazlık bir şarkı aslında. Batuflex burada bir hata yapmış. Tabi bunu ne kadar haddime tartışılır ama belki yazın ilk dönemlerinde böyle bir şarkı paylaşsaydı ayrı bir güzel olabilirdi yani hit açısından. Gene yine dinlenecektir. Onda bir sıkıntı yok. Fakat hani yazdı bitti ya, yanlış bir dönemde mi paylaştı diye düşünmüyor da değilim. Bu dönemde tam böyle Dünya Hain şarkısını paylaşması gerekiyordu. Hani biraz daha depresif bir şarkı ya.
Ben öyle düşünüyordum. Bu konuda biraz sanki hata yapmış gibime geldi. Bu arada bakın burada da bir sözü var. E, belki severdin dert anlatsam ama para kazandırıyor ram pam pam. Şimdi dert anlatsam severdinden kastı şu arkadaşlar. Hani piyasada lirikal rapçileri birçoğunuz biliyordur, aklınıza kim geliyorsa. Diyor ki Batuflex de diyor ki kanka ya ben de o tarz şarkılar yapsam belki beni daha çok sevebilirdiniz ama bu şarkılar daha fazla para kazandırıyor. Yani bu şarkılar daha fazla dinleniyor demiş. Ya gerçi lirikal olarak Batuflex'ten de bir şüphemiz yok aslında. Çünkü lirikal olarak iyi yazdığını zaten birçok şarkıda kanıtladı ama hit şarkılar kanka, yani biraz da anlamak gerekiyor Batuflex'i. Devam edelim.
Kaos like favela. Daha fazla gazla değil bu Mazda. Bedenimiz değil ama kafamız hasta. Batuflex marka, paralar dalga.
Evet.
Kaos. Giydim Paris formasını, yaptım on milyon. Çok konuşuyorlar ama gerçek.
Bir dakika. Ana. Bir dakika ya.
Yaptım on milyon. Çok
Evet, giydim Paris forması, o amcalar geldiğinde bir Paris forması giyiyor. Ondan bahsediyor.
konuşuyorlar ama gerçek ortada. Ne yapıyorsun diyene milyonlar.
Burada da bir TikTokçu arkadaş var. Bilmiyorum denk geldiniz mi? Onun aslında bir orada bir eğlenceli bir şey denemiş.
Yaptım on milyon. Çok konuşuyorlar ama gerçek ortada. Ne yapıyorsun diyene milyonlar diyorum. Yola devam, aynı dostlar sofrada. Sigarayı pasla pasla pasla. Aktobiti pasla pasla pasla. Kemerini bağla bağla bağla. Yine kafana sana sana sana. Her vurdum
Valla bu şarkıyı ben dinler miyim bilmiyorum. Çok güzel bir şarkı aslında.
müzik yapıyorum hem de bilmeden nota. Kurtardım kendimi geldim sokaktan. Kurtardım kendimi geldim sokaktan. Kolay kolay düşmem aslan
Aga sözler değil ya. Baksana adam zorluktan da kurtardım kendimi diyor, anladın mı? Bir de müzik yapıyorum bilmeden nota demiş. Bu da bence güzel bir söz. Yani illa rap şarkısı çıkarmanız için bir bilginiz gerekmiyor. Artık değişti her şey. Yani tek bir paranız olsa bile şarkı çıkartabilirsiniz, anladınız mı? Öyle bir duruma geldik. Bu Batuflex'lik bir durum değil. Sadece piyasada görüyoruz. Net T V müzikte birçok her gün bir rapçi çıkıyor, anladın mı? Çıksın da çıkan işler çok komik oluyor yani. O da üzücü bir şey. Hani görüyorsun ki para, anladın mı? Ortada bir müzik yok, neyse.
kırk takla. Başardım demektir inan bir şeyler. Eğer memur bile dinliyorsa amcaz. Marka paralar dalga. İstanbul kaos like favela. Daha fazla gazla değil bu Mazda. Bedenimiz değil ama kafamızda.
on numara şarkı bence. Eğlenceli şarkı arıyorsanız bence bu şarkıyla eğlenebilirsiniz. Evet, paralar ortada. Bu arada bu marka kelimesini neden kullanıyor bilmiyorum. Herhalde her yerde benim ismim var. Herkes benim ismimi biliyor. Artık markalaştım anlamına geldiğinden dolayı mı marka olarak adlandırıyor? Orada bir düşünmedim değil. Eğlenceli, samimi bence bir klip yani. Bundan daha iyisi ne olabilir kanka? Helikopter indirecek halleri yok. Okey, tamam. Benim şarkı hakkında görüşlerimi belirttim zaten. Az çok anlamışsınızdır. Sizlerin görüşlerini merak ediyorum. Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bir sonraki video ne olur bilmiyorum. Çok video var aklımda ama artık o an aklıma ne gelirse, ne hevesli olursam onu atarım. Ee, seviliyorsunuz kankalar. Yorumları okuyorum. Bende ego yok zaten. Mesajları da okumaya çalışıyorum. Kendinize iyi bakın. Dikkat edin ve bay bay.